Yönetmenliğini Ahmet Katıksız'ın yaptığı dizinin senaryosu Meriç Acemi'ye ait. Hakan Muhafız ve Atiye'nin ardından Netflix'in üçüncü orijinal dizisi konumunda. Bir gençlik dizisi olan Aşk yüz bir'de güçlü bir oyuncu kadrosu bulunuyor. Kaan Urgancıoğlu, Pınar Deniz, Alina Boz, Kubilay Aka, Mert Yazıcıoğlu, Selahattin Paşalı, Bade İşçil, İpek Filiz Yazıcı gibi isimler yapımda boy göstermekte. Dizinin heyecanla beklenen sekiz bölümlük birinci sezonu beğeni toplayacak mı herkes merak ediyor. Diğer Netflix yapımlarına nazaran Aşk yüz bir için henüz ikinci sezon onayı verilmedi. Aşk yüz bir dizisi oyuncuları ise Kaan Urgancıoğlu, Pınar Deniz, Kubilay Aka, Alina Boz, Mert Yazıcı.